Değişim ve istifa taleplerinin yükseldiği C H P'de dikkati çeken bir görüşme gerçekleştirildi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, eski S H P Genel Başkanı Murat Karayalçın'la parti genel merkezinde bir araya geldi.
Ben her şeyimi Cumhuriyete borçluyum diyen.
Karayalçın görüşmeye dair yaptığı açıklamada genel başkanlıktan istifa konusunun gündeme gelmediğini söyledi. Öyle bir izlenim edinmedim, dedi. Yerel seçimler için ön seçim yapılması gerektiğini belirtti, Kılıçdaroğlu da aynı kanaatte olduğunu söyledi, ifadelerini kullandı. C H P'de parti içi tartışmalar sürerken Mustafa Sarıgül'ün genel başkanı olduğu Türkiye Değişim Partisi C H P ile birleşme kararı aldı.
Bugün itibariyle ayrıştıran değil, bütünleştiren olan adımı atıyoruz. Türkiye Değişim Partimizle Cumhuriyet Halk Partimizin birleşme çalışmaları bugün itibariyle başlamıştır. Ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun.
C H P listesinden seçime giren ve Erzincan'dan milletvekili seçilen Sarıgül partisinin kararını duyurdu.
Türkiye Değişim Partimizle Cumhuriyet Halk Partimizin birleşmesi konusunda arkadaşlarımızın büyük bir bölümünün oy birliğiyle Cumhuriyet Halk Partisi ile birleşelim e, anlayışı çok önemli ölçüler içerisinde yer bulmuş. Bugün itibariyle bu adım atılmıştır.